Tarım ve Orman Bakanlığı Fındık Araştırma Enstitüsü ifadesine göre fındık sözcüğü pontik sözcüğünden gelir. Pontik de antik çağda Karadeniz'in adı olan Pont Euxinus'tan türemiştir. Antik çağda fındığa Pontos cevizi denilmiştir. Fındık, Doğu Karadeniz'den Akdeniz'e, Orta Doğu'ya ve Avrupa'ya adıyla birlikte yayılmıştır. Türkler de fındığı farklı isimlerle nitelemişler. Orta Asya'dayken kosık ya da kosuk demişler. Batı Türkleri çetlevük sözünü kullanmışlar. Anadolu Türkleri ise Arap etkisiyle bunduk derlerken zamanla değiştirerek fındık şeklinde adlandırmışlardır. Arkeolojik kazılar M.Ö. 10.000'li yıllarda fındığın mezolitik diyetlerin bir parçası olduğunu kanıtlamaktadır. Tarihçi Herodot, fındığın Karadeniz'in doğusunda yetiştirildiğini yazmıştı. Yunanlı filozof Theophrastos da fındık yetiştirmeye dair bilgiler yazmıştı. Eski Yunanlılar fındığı öksürük ve kellik tedavisinde kullanmışlar. Eski Romalılar ise fındığın mutluluk getirdiğine inanıyorlardı. Bu nedenle düğün törenlerinde fındık dalından meşaleler kullanmışlardı. Fransız geleneğinde ise bereketi simgeledi. Ispartalı Seyrani, yaşadığı 13. asırda fındığın Karadeniz'de ve özellikle de Giresun'da bolca yetiştirildiğinden bahsetmiştir. Fındık ilk kez 1403'te ticari bir belgeye konu edildi. Bu belge İspanya Kralı 3. Henry'nin Timur'a gönderdiği elçi tarafından kaleme alınmıştı. Türk fındıkları Avrupa'da 18. yüzyılın ikinci yarısından sonra tanındı. 9 Haziran 1894 tarihli bir yazı, Ordu ilinde sıtma hastalığının önlenmesi için pirinç ekiminin yasaklanmasını ve fındık üretiminin teşvikini içeriyor. 1900 yıllarında fındığın dünyadaki tek üreticisi ve dış satımcısı Osmanlı Devleti'ydi. Cumhuriyet'in ilanından sonra 1925'te 407 sayılı yasayla fındık yetiştirilen iller arasına Rize'de dahil edildi. Aynı yıl çıkarılan 552 sayılı yasayla da aşar vergisi kaldırılmıştı. Buna göre fındıktan alınan vergi %8 olmuştu.
1930'da kurulan İş Limited şirketi 1931 yılında fındık ticaretine başladı. Birinci Ulusal Fındık Kongresi 10 Ekim 1935'te Ankara'da toplandı. 1936'da Giresun'da Fındık İstasyonu kuruldu. Fındık Tarım Satış Kooperatifleri Birliği FİSKOBİRLİK 28 Temmuz 1938'de yine Giresun'da kuruldu. Karadeniz Bölgesi Fındık İhracatçıları Birliği de 6 Kasım 1940'ta merkezi Giresun'da olmak üzere kuruldu. Fındık İstasyonu 1965'te Fındık Araştırma Enstitüsü adını aldı. Fındık üretiminin planlanması ve dikim alanlarının sınırlandırılması ile ilgili yasamız 1983'te çıktı. 1996'da da Fındık Tanıtım Grubu kuruldu. Bu grup, fındığın iç ve dış tüketimini artırıcı çalışmaları yürütür. Fındık bitkisi Corylus cinsine dahildir. Literatürde 25 türü bulunan fındığın ülkemizde üretilen türü 21 tanedir. Bunlardan 18 tanesi 2016 yılına dek bilinip üretilenlerdi. 2016'da kataloğa eklenen Okay 28, Giresun Melezi ve Allahverdi türleriyle birlikte bu sayı 21'e ulaştı. Ülkemizde üretilen en iyi fındık çeşidinin tombul olarak adlandırılan olduğu ifade edilir. Fındık, huş ailesine ait yaprak döken bir ağaçtır. Kuzey ılıman bölgeye özgü bitkilerdir. Kuru yemişi için olduğu kadar çit ve süs bitkisi olarak yetiştirilenleri vardır. Fındık yaprakları tırtıklı, yuvarlak, ucu sivri ve tüylü olur. Bitkinin boyu 3 ile 6 metre arasında değişir. 80 yaşın üzerine kadar üretim yapabilen ağaçlardır. Yetişmelerine en uygun, en düşük rakım 10 metre üzeri, en yükseği ise 1600 metre olarak bilinir. Su akımı iyi sağlanmış toprakta ve tam güneşte iyi verim sağlar. Derin köklü, gölgeye orta derece toleranslı ağaçlardır. Kışların ılık geçtiği nemli ve humuslu toprağı sever. Yıllık 1000-2000 milimetre kadar yağış ister. Aynı fındık ağacı üzerinde hem erkek hem de dişi çiçekler gelişir. Erkek çiçekler sarı kediciktir. Dişi çiçekler minik ve kırmızı renklidir. Fındık rüzgarla tozlanan bir bitkidir. Rüzgar polenleri kışın dişi çiçeklere taşır. Çiçekler yapraklardan hemen önce ilkbaharda açar. Ancak polen meyvelerin gelişimine kadar uykuda kalır.
Fındık meyvesi 1 cm ile 4 cm uzunluğunda olabilir. Bunlar kısmen veya tamamen çotanak denen bir üst kabuk içinde gelişirler. Bu gelişimi hava koşulları etkiler. Don veya kuraklık durumunda verimde, kalitede düşebilir. Verim ve kaliteyi etkileyen bir diğer unsur da fındık zararlılarıdır. Türkiye'de bilinen fındık zararlıları arasında fındık yeşil kokarcası, fındık kurdu vardır. Her ağaç yılda 20-25 kilogram fındık üretebilir. Fındık hasadı Ağustos ayında olur ve yaklaşık 4 hafta kadar sürer. Ağaçtan toplanan fındıklar temizlenmeden önce yayılır. Böylece meyve dışını kaplayan çotanakların tam kuruması sağlanır. Sonra patoz denen ayıklama aracıyla kabuklu meyve çotanağından ayrıştırılır. Temizlenen fındıklar bir süre daha serilerek kurutulur. Kurutulan fındıklar çuvallanarak depolanır ya da satılır. Fındık hasadının süresinin sınırlı oluşu işçi gereksinimi doğurur. Bu nedenle bölgenin dört bir yanından ve Türkiye'nin güneydoğusundan işçiler çalıştırılabilmektedir. Güneydoğu Anadolu'dan gelen işçiler genellikle fazladan gelir elde etmek için bölgeye taşınmaya zorlanan yoksul ailelerdir. Bu ailelerinin çocuklarının eğitimleri de aksamaktadır. Hasadı tamamlanmış fındıklar ticari olarak işlem görmeye başlar. Bazıları kabukları kırılıp ayıklandıktan sonra vakumlanarak satılır. Bazıları kavrulur, bazıları öğütülür. Ya da fındığın yağı çıkarılarak fındık yağı olarak pazarlanabilir. Fındığın insan sağlığı açısından yararları oldukça fazladır. Vücuda güç ve enerji verir. Beden ve zihin yorgunluğunu giderir. Kolesterolü düşürerek kalp ritmini ayarlamaya yardımcı olur. Her gün düzenli tüketimi kalp krizi riskini azaltır. Kansızlığa iyi gelir. Vücut ve kemik gelişimini destekler. Varisler, soğuk algınlığı ve akciğer hastalıklarına karşı yararlıdır. Cildi güzelleştirir. Cinsel gücü arttırır. Fındık, tekli doymamış yağ asitleri, diyet lifleri, A ve E vitaminleri, folik asit ile manganez, fosfor ve demir gibi mineraller açısından zengin bir kaynaktır.
Kendi başına kuruyemiş olarak tüketilebildiği gibi çok sayıda tatlı ya da tuzlu yiyeceğin endüstriyel bileşeni de olabilmektedir. Örneğin çikolata endüstrisinin vazgeçilmez malzemelerindendir. Kahve ile çeşitli içeceklerin tatlandırıcıları olarak kullanılır. Fındıktan elde edilen yağ yemeklik yağ olarak tüketilir. Ayrıca fındık yağı kozmetik ve ilaç endüstrisi ile aromaterapide kullanılır. Fındık, çikolata, kek, krema ve hatta liköre dönüşme şansına sahiptir. Ama öncesinde yoğun ve uzun zaman alan işlem süreçlerinden geçer. Dünya fındığının %75'ini Türkiye üretir. Fındık üretiminde Türkiye'yi İtalya, Azerbaycan, Gürcistan, ABD ve İspanya takip eder. Çin, İran, Şili, Avustralya ve Fransa da önemli fındık üreticisi ülkelerdendir. Dünya ticaretine konu olan fındığın %91'i Avrupa ülkeleri tarafından satın alınır. %80 kadarı da şekerleme ve çikolata sanayinde kullanılır. 2000-2008 arası yapılan kabuklu fındık ticaretinin %85'i Türkiye'den ihraç yoluyla gerçekleşti. Türkiye dışındaki önemli ihracatçı ülkeler İtalya, Almanya, ABD ve İspanya'dır. Ancak Hollanda, Belçika, Lüksemburg, Avusturya, Birleşik Krallık, İrlanda, İsviçre, Bulgaristan, Macaristan ve Kanada fındık üretmese de aldığı fındığı ihraç eden ülkelerdir. Türkiye son 30 yılda her yıl ortalama olarak 400 bin ton kabuklu fındığa eşdeğer 200 bin ton iç fındık ihraç etmiş. Türkiye fındığını %58 oranında iç fındık, %17 işlenmiş bütün fındık, %25 ileri işlenmiş fındık olarak ihraç eder. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'na göre fındık ihracatı tarımsal ihracatın %15-20'sini, genel ihracatın %2'sini oluşturuyor. Türkiye'de 700 bin hektarlık alan üzerinde 380 bin aile fındık üretir. Fındık üretimi 3 milyon kişiye geçim olanağı sunar. Fındık üretim çiftliklerimiz ortalama 1,5 hektar olduğu için nispeten küçüktürler. Bu durum birçok çiftçinin meyve bahçesine yatırım yapmasında isteksiz davranmalarına yol açıyor. Üreticilerin çoğu yeni teknikler denemek yerine geleneksel uygulamaları tercih etmektedirler.
Ayrıca dik ve yüksek yokuşlar makineli işlemleri zorlaştırmaktadır. Bu nedenlerle çiftçiler de gelecek nesil fındık üreticileri de büyüyemezler. Karadeniz bölgesindeki birçok kırsal hane için fındık önemli bir gelir kaynağıdır. Ancak birçok çiftçinin başka işleri ya da gelir kaynakları vardır. Öte yandan genç neslin çoğunluğu fındık üretiminden ziyade büyük şehirlerin sunduğu olanaklarla ilgilenmektedirler.
Harmana yürüyor korkmuyorum. Arada bir bahçeyi yokluyorum. Patozun yolunu gözlüyorum. Herkesi çeç gibi kokluyorum. Ama sen başka bir harmanda. Sana sarhoşum dallarda. Kaybolmuş bir fındığım var da. Alacaklıyım tüccardan. Oh.